Rick, elbette doğuştan akıllısın ama o beyin bende olsa...
Sende olsa doğuştan akıllı saçmalığından gına geldi artık.
Beni öldürecek misin?
Doğduğumda senin gibi zırlayıp altıma işiyordum. Sonra evrenin en akıllı adamı oldum ama önemli mi? Hayır, ayrıcalıklı beynim sağ olsun.
Beden mi değiştireceğiz?
Hayır, o zaman şuurunun üst sınırı olan Çılgın Cuma filmine benzer. Beyin bedenin bir parçası Jerry, bir donanım. Benim aklımı senin beynine, seninkini de kendi beynime koyacağım, tamam mı? O zaman boşa harcamak neymiş göreceğiz. Veya dehanın tesadüfi olmadığını ve başarısızlıklarını kabul et.
Hiç sanmıyorum.
Tahmin etmiştim.
Siktir.
Dur yap. Tamam, bekle.